Herkesi öldüreceğiz bir sonraki. Merak etme sen patron. Ben onların ağzını burnunu kırarım. Silahım da cebimde. Neyse. Şöyle şöyle girelim. Vay, güzel şehirmiş. Mehmet, ben burayı çok gördüm oğlum. Her yerini bilirim. Bombacı vardı, orası da kapandı. Tamam patron, o bende. Neyse. Şuradan biraz hazır alayım. Mehmet, dikkat et oğlum. Merak etme patron. Ben hallederim. Şöyle vezir alok. Abi merhaba. Bugün nerede olacağım? Orhan gel geldi. Ondan özür diledim. Ay, havalı fakirlikten de çıktım. Neyse. Bu araba ne lan? Ana. Kim var lan içinde? Ana saklan lan. Mafyalar olabilir. Saklan. Orhan'a gidelim. Orhan. Lan mafyalar var. Orhan. Olamaz. Olamaz ya. Olamaz. Kapısı da açık. Neyse. Orhan.
Allah Allah. Bu saatteki lan.
Abi aç.
Ne oldu fakir?
Abi şurada mafyalar var galiba.
Ne? Mafyalar mı? Ben onun ağzını bunu kırarım ya.
Bir şey yapamayız abi.
Dur bakayım lan. Gerçek mi lan bu? Şuradan kılıcımı alayım, bir setimi giyeyim diyeceğim de.
Abi dikkat et.
Tamam tamam, ben de o iş. Hadi sen gidebilirsin.
Abi olmaz, ben de senin evinde kalacağım.
Ne diyorsun lan fakir?
Olmaz abi, zengin telefon açalım.
Tamam o zaman. Ben arıyorum. Şu an şu sandıktan alayım telefonumu. Ha, aldım telefonumu.
Abi hadi ar.
Alo zengin. Ne oldu lan, ne oldu, hayırdır? Ya hemen bir gelin benim kapı önüne, mafyalar var şehirde. Kerem komiseri arayacağım da. Tamam hadi ben geliyorum. Hadi. Kerem komiseri arayalım şuradan. Hop. Alo Kerem komiser. Ne oldu lan, hayırdır? Niye aradın? Ya Kerem komiser ya, çok sıkıntılı bir işimiz var. Allah düştüm de.
Çekiyorum abi hop.
Tamam. Neyse. Kerem komiser ya, kötü mafyalar gelmiş şehre, bir yetişmen lazım. Tamam hallederiz. Sıkıntı yok yani. Tamam hadi bakalım. Hadi fakir sen de şurayı kapat.
Tamam abi. İçeriye girdi o da. Neyse. Zaten her yanım toprak. Şöyle kapadık burayı da. Aha, hadi gel buraya kardeşim. Ben onun ağzını burnunu kırmaya gidiyorum.
Fakir dur.
Dur, duramam ben. Senin ağzını burnunu kırarım oğlum. Hayırdır lan, fakire artistlik mi sallıyorsunuz siz? Ha?
Oğlum hayırdır sizin artistliğiniz kimi? Hey hemşerim, git buradan bak. Patron, ne yapayım, sıkayım mı? Sık gitsin. Aa, aa, aa. He, bu ses, silah sesleri ne olmaz. Hayır fakir. Fakir. Arkadaşlar, fakire bir şey oldu. Fakir. Fakir. Dur. Durun. Durun. Durun, Kerem komiseri gibi beklemem lazım. Telefonda eve koyduydum ya. Of ya, ağlayacağım şimdi ya. Ne yapmam lazım benim arkadaşlar? Kerem. Kerem komiser. Kerem komiser dur. Dur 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 dur. Bağırma bağırma. Arabaların plakasını almam lazım benim. Arkadan bakmam lazım plakaya benim. Hemen bir bakmam lazım. Allah, neyse şuradan gidelim. Ne yazıyor lan? Boş oğlum plakam lan. Neyse. Aferin koruma. Sana para vereceğim. Sağ ol. Sağ ol patron. Bu fakiri hiç sevmezdim. Öldü gitti. Abi yetişin. Öleceğim. Bebek. Aa, kimin kardeşine vuruyorsun? Hey hemşerim, sen kime vuruyorsun he? Aa! Aferin koruma. Sana maaş vereceğim. Çok güzel. Hadi arabamız atlayak da gidek. Ha ha ha. Aferin, silah da attın. Ha hadi bakalım. Merhaba beyler. Ben artık patron, mermim bitti. Allah canını alsın. Kerem komiser, ne yapıyoruz bunlara? Alıp hapishaneye atıyoruz. Ne yapacağız? Neyse. Hadi bakalım. Fakir Efe bebek. Ben sana gitmedim ya. Gitme demedim mi ya? Şehri yakmış bakmış ama yine de gönlümüzde bir kişi ya. Abi yetişin. Merak etme Efe bebek, iyi misin? Abi beni vurdu. Kim taşıyacak bu iki yaralıyı? Neyse bakarız bir çaresine. Zengin. Aa kanki, iyi misin? İyiyim ben. Ah, tamam. Lan siz de yürüyün, polis arabasına binin. Bunlardan şikayetçiyim arkadaşlar. Bunlara işkence yaptıracağız. Arabasında abi uyuşturucumdan varsa onları alacağız. Neyse ben. Durun şuradan girelim. Hop. Gelin lan buraya. Ah. Tamam. Kerem. Gelin. Lan deli sen in çabuk buradan. Helikopteri gördün mü aslanım? Bakalım. Aha gelmiş. Bu helikopteri hastalara götürecek. Tamam Kerem komiser, hadi gidelim. Neyse. Gelenler siz de. Ben de şöyle bineyim arkadaşlar. Hoppa. Neyse.
Gelin lan buraya. Abi yapma bunu ne olur. Gelin lan konuşmayın. Hadi hayırlı işler, neyse şuradan gidelim. Kerem komiserim abi pis işkence yapalım. Şehrimizdeki insanları vuruyor bu arkadaşlar ya. Neyse şuraya koyayım arabayı. Hop. Kerem komiser hadi inin. Tamam kardeş. Hah, işkence odasına getirdik. Böyle yaparsınız işte, neyse. Bizim hastalara bakmam lazım. Kerem komiser siz buna işkence yapalım. Senin kafanı gözünü dağıtırım, anladın mı? Ah, öl. Öl. Sana bu yakışacak.
Ben ölmem, ben mafya babası.
Ha?
Ya Batuhan göre canlanır ve ona güveniyorum.
Neyin kafasındasın lan sen? Sen kime güveniyorsun he? He? Kime güveniyorsun? He? Senin ağzını burnunu kırarım bak. Hadi bakayım sen de düş.
Hayır, biz mafyalı canlanacağız. Aa.
Kerem komiser biraz tamam, ben uyuşturucumdan varsa bakıp geliyorum.
Tamam oğlum, hadi git bakalım.
Hadi Kerem komiser görüşürüz. Neyse şuradan gidelim. Onun ağzını burnunu kıracağım ya. Neyse şu arabaya binelim de gidelim yani. Ha. Ha şöyle binelim arabamıza. Ve kötü mafyalarda uyuşturucu var mı diye bakacağım. Şuradan gidelim. Le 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 le. Ay bizim hastalar. Helikopter daha götürmemiş, neyse. Şuradan şu bagajına bakalım. Evet, arabaya bindim. Bakalım uyuşturucu. Lan. What? Arkadaşlar kafa kelle melle bir sürü şey var. Uyuşturucu var, bakar mısınız, olamaz. Bu adamlar bunu hak etmiş bile. Bizimkiler kurtaracağım sizi. Helikopterle götüreceğiz. Helikopterin sahibi herhalde bir işe gitti. Neyse bu arabayı da el vuracağız arkadaşlar. Fakir iyileşirse fakire vereceğim bu arabayı ya. Böyle ufak bir arabası olmasını çok istiyordum ama ya işe de yapmış ama yine de söndürdük arkadaşlar. Güzelleştirdik yine. Neyse Kerem Komiser'den haberimiz olması. Yani uyuşturucu var ya. Şu ne ya? Böbrek mi? Akciğer mi? Bu ne? Kelle zannettim ilk önce de kelle değilmiş. İyi, Kerem Komiser. Ne oldu Orhan? La bir sürü şey var.
Lan bunlar ne lan? Tövbe bismillah. Uyuşturucu mu uyuşturucu.
Abicim.
Oha Orhan, bunları bana at. Ben onu öbür emniyete yollayayım.
Tamam Kerem Komiser al buyur. Şunları da al.
Bu hainlerden de kurtulduk. Ne bileyim geri canlanacak şu.
Neyse arkadaşlar. Bizimkileri kurtarmamız lazım. Ne yapabiliriz? Neyse. Şurada yukarıya bakmam lazım. Helikopterle götüreceğim ben bunları. Akşam da olmuş. Neyse. Hadi bakalım arkadaşlar. Kalp like atıp kanalımıza like atmayı unutmayın. Gerçekten emek veriyoruz videolarımızda. Neyse. Sizden bir isteğim var. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada bildirimleri de açarsanız ilk senin haberin olacak. Hadi bakalım videoya geçek.
Evet, şuradan gidelim bari arkadaşlar, ne yapalım ya. Oy oy. Dur, neredeydi lan, kafam karıştı iyice ya. Neyse gidelim. Ne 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 ne. Neyse, ben bunu helikopterle götürürüm. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten videolarımı çok zorluyor. Eğer fakir iyileşirse bu arabayı ona vereceğiz. Kırmızı kırmızı. Neyse, ne güzel. Hadi bakalım helikopterle götürmeye başlayalım. Şöyle binelim. Neyse. Hadi arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Bu helikopterin benim olmasını isteyenler kalp atıp like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.